Herkese merhaba. Neyi sevdim, neyi sevmedim bölümünün bu haftaki konuğu makyajlanan Opel Corsa.
Makyajlı Corsa.
Ya daha düne kadar biz bu otomobiller çıksa da kullansak diyorduk.
Evet.
Şimdi makyajlısını kullanıyoruz. Zaman çabuk geçiyor.
Ama bu yaşa geldik ya, ne olduğunu anlamadan.
Ya daha dün değil miydi? Biz buna piste çektik değil mi bir de?
Evet.
Piste gitmiştik.
Evet.
Ya bir çıksa da kullansak falan filan diyorduk. Şimdi bayağı bildiğin makyajlısı. Evet, dinliyoruz.
Göz görüyor zaten.
Zaten bildiğimiz bir otomobil.
<laughs> Ya şöyle şu yüz ifadesi biliyorsun işte Mokka ile çıktı. Astra, Crossland, Grandland hepsi bu yüze kavuştu.
Hı hı.
Buna Opel bu tasarıma vizör diyor. Ve bütün modellerine de bunu zaten yansıttı. Sadece şuradaki çıkıntı, far çıkıntısı hani beklemediğim bir şeydi benim. Ben daha düz bir açıyla bitirmelerini beklerdim aslına bakarsan.
Hı hı.
Ama yani kötü görünüyor mu? Hayır. Göze alıştı mı? Evet. Hatırlarsın daha önceki Opel'lerde şöyle hani kalbe benzeyen büyük ızgaralar kullanılırdı.
Hı hı.
Sonra bu son derece ince yapılı ızgaraya çevrilince otomobilin genişlik algısı arttı. Tasarımda kullanılan en tipik aslında hikayelerden bir tanesi. Otomobili olduğundan geniş göstermek istiyorsan paralel çizgileri kullanırsın.
Olur.
Böylece daha geniş görünür ama otomobil aynı otomobil.
Bunun dışında başka bir değişiklik yok galiba.
Ya arkada da işte Corsa yazıyor vesaire vesaire yani.
Hani biz daha önceki testlerde de anlattık neyi sevdim neyi sevmedim de. Zaten bu otomobilin sundukları çok böyle sevmediğimlik bir şey yok.
Yani var yani var tabii.
Bir iki tane vardı aslında. En çok sevmediğimiz şey aslında şu Rocky.
Geç hemen oraya, geç oraya.
Bu da bizim Rocky.
Evet. <laughs>
En sevmediğimiz hala hani şu otomobile girdiğin zaman abi şu darlık.
Yani şöyle göstereyim ben. Şöyle. Şurası, şu bölüm çok dar.
Evet.
Buradaki ayak içeriye girme bölümü çok dar. Bu Stellantis olmadan önce PSA döneminde yapılmış bir altyapıydı ve Peugeot, Citroen, Opel, DS'te bu segmentte ve bir üst segmentte kullanılan bütün otomobillerde, üretilen bütün otomobillerde bu ayak alanı, bu arka kapı girişi dardır.
Çok
Özellikle gel bak göstereyim biraz daha. Özellikle şuradan anlayabilirsiniz. Koltuk bu eşiğin arkasında kalıyor. Bak göster orayı da. Normalde pek bunlara asla karşılaşmayız ama bu EMP dedikleri modüler platformda bir üst segmente geçseniz bile hala burası birçok rakibinden daha dar bir giriş sağlar.
şeye girer gibi, hani böyle dar bir mağaraya girer gibi falan hissediyorsunuz.
Ya bizim gibi biraz daha hacimli tiplerin buraya girip çıkması sıkıntılı oluyor. Yaşlıların da bu tip bir girişe alışmaları kolay değil. Çünkü ayağını çok iyi kaldırıp içeri böyle biraz akrobatik girmen gerekiyor. Yapacak bir şey yok.
Ee,
O zaman buyurun.
Ha lütfen ya.
Buyurun.
Hayır hayır hayır, lütfen.
Aa, rica, lütfen, lütfen, lütfen.
Lütfen yani.
Ben anlatıcıyım. Lütfen buyurun. Buyurun lütfen. Geliniz böyle kameraman beyefendi.
Yani bunu bu kadar anlattık. <laughs> Biraz koltuğu öne mi alsak abi çok sanki?
Buyurun sizi alayım içeriye. Yok, orada yalın oturuyordu.
Abi önce bu ayağı atacaksın.
1.75'e göre o.
Abi ayağı bir göreyim.
Evet bak. <laughs>
Ayağı bir attıktan sonra böyle kıçı buraya koyuyor.
Ha ha.
Kendini
Popo diyoruz biz ona genelde. Evet bak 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 bak, gördün mü bak. Buraya ayağını tekrar soksana. Yani çıkmak istesene. Bak bütün hikaye bu. Buraya çarpıyor ayak. Görüyor musun? Sıkıştığı yer orası.
böyle geçip ben çıkmasam Halit <laughs> buradan anlattım.
Tribüşon getireyim mi diye.
<laughs> Ama onun dışında otomobil evet çok keyifli.
Bir şey daha var.
Ne o?
İn aşağı, biraz bekleyelim, uzun sürecek inmesi.
Yok artık öyle tekniğini öğrendim ben.
Tekniğini öğrendi. Gel o zaman. Bu arada bak burada kocaman bir Corsa yazısı var filan. Bunlar hoş oldu tabii. Tam şunun altında biliyorsun, tıklıyorsun, açılıyorsun.
Hı hı.
309 litrelik bir bagaj.
Ya buraya da gir demeyeceksiniz bana değil mi?
Aslında denemekten zarar gelmez demiştim ama <laughs> yok, ben anlatıcıyım.
<laughs> Buyurun, buyurun, buyurun lütfen, lütfen. Ha, yok.
Ben anlatıcıyım.
Anlatıcıyım diye bir şey yok.
Şaka bir yana B segmentinde 309 litrelik bagaj hacmi artık neredeyse alt sınır. Yani ortalama 350 litrelere gelmiş durumda B segment otomobiller. Hatta 380 litreler, 390 litrelere doğru gidebilen B segmenti hatchback otomobillerde yok değil. Dolayısıyla bence bu otomobilin, yani Corsa'nın ve ikizlerinin öyle diyeyim, bana göre gövde anlamındaki en büyük iki problemi bu. Yani
Sevdim sevmedim de sevmedim bölümünün aslında karşılığı burası.
ya sevmediğimden öte hani rakamsal veri zaten.
Ama Raki sığar buraya.
Raki sığar, raki sığar, raki sığar.
Rakiyi koyacaksın mı?
Yani rakamsal veri bu. Diğeri de pratikte karşılaştığın hikaye. Yani yapacak bir şey yok buna.
Onun dışında motorda, şanzımanda vesaire de anlatırız diyorsun.
Onu kullanırken daha iyi anlatırız bence. Bence daha iyi olur. Çek elini, ben bir kapatayım şunu güzel. Otomobile binme hazırlığı yapalım. Bu arada şunlar falan da hoşuma gitmiyor değil. Yani parlak lake falan hani otomobilin çift renk malum. Tabii bu üst donanım olduğu için öyle ama şıklık katıyor bence. Açık söylemek gerekirse. Buradaki siyah öğeler falan da burada tabii bir eşleniklik sağlıyor.
Hı hı.
Tasarım anlamında hoşuma giden bir otomobil olduğunu söylemeyeyim. Özellikle şuradaki kedi gözleri falan da hani güzel görünüyor. Otomobili de geniş gösteriyor.
O zaman bir minik de tur atalım yani.
Hadi.
Değişen şanzımanda motorda bir şey yok ama bir görelim yani.
Yok ama zevkli.
Tamam. Halit, motorda şanzımanda herhangi bir değişiklik yok aslında. Bildiğimiz Corsa.
Yok. Yani 1.2 litre 130 beygirlik PureTech motor var bunda.
Hı hı.
Benim sevdiğim bir motordur. Biliyorsun. Sen de seviyorsun aslında.
Hı hı. Ben de severim, evet.
Yani
Farklı otomobillerde de kullandık çünkü bunu.
ya zaten şu anda Stellantis grubu içerisinde hani Peugeot'su, Citroen'i, Opel'i, DS'i falan hepsi kullanıyor motoru. Ve Engine of the Year'da da biz ödül vermiştik bu motora. Gerçekten de kendi hacim sınıfında performans ve yakıt tüketimi dengesi açısından baktığında iyi bir makine. EAT8 otomatik şanzıman, bunu da kaç defa söyledik bilmiyorum. Ki önümüzde giden otomobilde de aynı motor şanzıman var.
Evet.
Baktığında bir Peugeot 2008 önümüzdeki.
Yani piyasadaki en iyi tork konvertörlü otomatik şanzımanlardan biri olduğunu kaç kere söyledik EAT8'in. 1.2 motorla uyumu çok başarılı. Bazı yerlerde hafif beklemeler ya da küçük sarsıntılar oluyor. Mesela start stop'unu çok beğenmiyorum. Onu söyleyeyim.
Hmm.
Mesela daha önceki yıllarda PSA grubunun kullandığı 1.6 dizel motorun stop start sistemi çok daha iyi çalışırdı. Burada onu tam tutturamıyorlar. 3 silindir olma sebebiyle olabilir. Yani bizim sürekli yavaşlayıp hızlanan şehir içi trafiğimizde ben kapatmak zorunda kalıyorum örneğin. Tatsız oluyor çünkü bir yerden sonra ama genel performans açısından baktığında bu ikili bence gayet iyi bir ikili.
İç tasarım olarak da şeyi söyleyeyim. Hep takıldığım yer vardır ya. Şuraya koyabilecekken bardağın şuraya konması beni her zaman mutsuz eden bir şey.
Evet, evet.
Hatta arkadaki bardak çok daha geride. Kolçağın altında yani şuraya bardak girmez bak söyleyeyim. Yani bu bardağın üst tarafı mutlaka şuraya bir takılır.
Aynen öyle.
Yani burası
Şimdi bu arada buradan da bahsetmek lazım. Bu büyüdü.
hı.
10 inç. Daha önce daha küçüktü biliyorsun.
Güzel olmuş ama.
Yazılım da değişti. Daha böyle aklı başında, daha heyecanlı, daha güzel bir multimedya sistemi haline gelmiş. Onu söyleyelim. Benim de beğenmediğim ne var biliyor musun? Ergonomik olarak hiç beğenmediğim şu klima kumandaları bence çok yanlış yerde. Yani eğilerek kullanmak zorunda kalıyorsun bazen. Ama sürücünün eğilmemesi lazım.
Görsel olarak da eski görüntü var bu arada.
Evet yani, evet yani.
Eski eski bir yüz var orada.
Evet yani maalesef. Gösterge tablosu küçük biliyorsun. Niyeyse buna döndüler. Daha önce de yani o Corsa'da, ilk Corsa'da da vardı.
Hı hı.
Orijinal <laughs> Corsa'da diyeyim yani, makyajsız halinde. Citroen modellerinde de bunu kullanıyorlar. Yani maliyet kaygısı mı desem, hani sportif rally otomobillerinde genelde böyledir ya. Gerçek profesyonel rally otomobillerinde. Hani oraya mı gönderme yapıyorlar desem tam bilemedim.
Ben de şu beyazı çözemedim. Bu, hani seven çıkacaktır belki ama hani bu
Ya bu yani arada böyle renkli şeyler yapmaya çalışıyorlar. Vardır bir bildikleri diyelim. Hani bir de tasarım biraz da kişiden kişiye göre değişiyor ya. Bir şey demiyorum artık ona yani. Ama şu kadarını söyleyeyim. Yol tutuş ve konfor dengesi B segmentinde parmakla gösterilecek otomobil dersem Corsa'yı söyleyebilirim. En beğendiğim özelliğidir Corsa'nın yol tutuş ve konfor dengesi. Gerçekten iyi yol tutuyor. Buna karşılık asgarinin üzerinde konfor alabiliyorsun. Bazı başka modeller de iyi yol tutuyor ama bu kadar konforlu olamıyor. Bu açıdan hani Opel mühendislerini tebrik etmek lazım. Onun dışında ne söyleyeyim sana? Direksiyonu hiç fena değil.
direksiyona takıntılısındır sen, evet abi.
Freni gayet güzel. Evet. Ha, direksiyon, fren bunlar çok önemli benim için. Yani genel olarak bunları söyleyebilirim. Hani bir tek şey <laughs> bazen aklıma gelince gülüyorum kendi kendime.
Motorun alt devirlerde de güçlü olması, şanzımanın hızlı vites düşürüyor olması, şasinin keyifli olması bu otomobili atik hale getiriyor. Çevik hale getiriyor.
Ne güzel.
Ve o çevikliği sürekli kullanmak istiyorsun ama.
Ha.
Da, hadi gideyim biraz daha, biraz daha. Bir tahrik ediyor, evet, aynen öyle.
Tahrik var diyorsun yani. Ha, güzel.
Yani tamam, bu bir GTI değil, kabul ediyoruz, tabii ki değil. Ama GTI'ler gibi böyle bir ya biraz daha bassana ben tutunuyorum merak etme diyen bir otomobil. Ha, benim hoşuma gitmiyor değil.
Ha, konuşuyor seninle bir de.
Bizim aramız çok iyi.
<laughs> Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok yani B segmentindeki en iyi seçeneklerden biri olmaya devam ettiğini söyleyebilirim. Üstelik LED, IntelliLux LED farlarının da LED sayısı arttı. Birkaç tane daha ADAS yani güvenlik sistemi eklendi falan. Bence gayet başarılı bir otomobil.
O zaman izleyen ve değer veren herkese teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki yayınlarda, testlerde, neyi sevdim, neyi sevmedim bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.